Koyunların Flaviviridae ailesindeki flavivirüslerden louping ill virüsünün neden olduğu ve ensefalitis ile karakterize bir hastalığıdır. Virüsler E-glikoproteinleri ile hücrelerin reseptörlerine tutunur, endositoz yoluyla hücre içerisine girerler. Replikasyon sitoplazmada gerçekleşir. Önce negatif sens RNA sentezlenir, sonra diğer sentezlenen proteinler birlikte Golgi aparatı ve endoplazmik retikulumdaki yeni viryonlar hücre dışına çıkarlar. Louping ill İngiliz adalarında ortaya çıkan ve daha sonra dünyanın birçok ülkesinde ve ülkemizde klinik olarak Trakya bölgesinde tanımlanan koyunların akut seyirli, ateş ve merkezi sinir sistemi semptomları ile karakterize bir hastalığıdır. Etken flavivirüs cinsindeki louping ill virüsüdür ve Flaviviridae familyası genel özelliklerini taşır. Virüs pH 6.4'te ördek eritrositleri ile hemaglütinasyon aktivitesi gösterir. Virüs oda ısısında 1-2 gün, %2'lik fenol ve %1'lik fenolde 1-2 saatte inaktive olur. Hücre kültürü embriyolu yumurtalar ve yeni doğmuş fare, rat ve hamsterlarda kolaylıkla üreyebilirler. Etkenin sığır, at, keçi, insan, kemirgenler, köpek, maymun ve domuzlarda enfeksiyon yapabildiği bildirilmektedir. Virüs, Ixodes ricinus kenesi ile duyarlı hayvanlara taşınır. Larva durumundaki keneler virüs enfekte koyunlardan alırlar ve yetişkin kenelere naklederler. Bu kenelerle de diğer hayvanlara taşınırlar. Hastalık kenelerin biyolojik yaşam siklusuna bağlı olarak ilkbahar ve sonbahar aylarında ortaya çıkmaktadır. Laboratuvar şartlarında insan ve maymunlara temas yoluyla bulaştığı bildirilmektedir. Virüs kenelerle veya yakın temasta bulunan insan ve laboratuvar çalışanlarına bulaştığı ve kısa dönemli ensefalitis oluşturduğu bildirilmektedir. Virüs organizmaya girdikten sonra lokal lenf yumrularına ve dalağa giderek burada çoğalır. Önce ateş, sonra klinik semptomlar gelişir ve ikinci bir ateş yükselmesi ortaya çıkar. Bu sürede virüs kan ve beyin bariyerini aşarak merkezi sinir sistemine yerleşir. Bu dönemde ateş yükselmesi durur ve bu durumda enfeksiyon ölümle son bulur. Enfeksiyonun inkübasyon süresi 6 ila 18 gündür. İki fazla ateş yükselmesi görülür. Hayvanlarda gürültü ve seslere karşı aşırı duyarlılık ve spazmlar gelişir. Merkezi sinir sistemi bozuklukları, titremeler, serebral ataksi ve buna bağlı olarak sıçrar gibi yürümeler görülür. Hastalık ismini bu nedenle almaktadır. Klinik olarak skrapi, kuduz, listeriosis gibi merkezi sinir sistemi bozuklukları oluşturan hastalıklarla karışır. Virüs, hastalığın akut döneminde alınan kandan hücre kültürlerine yapılan ekimlerle üretilebilir. Serolojik testlerde 2 hafta arayla alınan kan serumlarında antikor yükselişine bakmakta hastalığın tanısı konulabilir.
Hastalığı atlatanlar uzun bir süre bağışık kalırlar. Üzerlerinde keneler bulunan koyunlar akarisitle yıkanır. Genel kene mücadelesi çok önemlidir. Hücre kültürlerinde üretilen virüsler inaktive edilerek yağlı adjuvantlar ile karıştırılır ve enfeksiyondan şüpheli bölgelerdeki hayvanlara uygulanır. Bu tip aşılarla başarılı sonuçlar alınmıştır. Hatta bu hayvanların kolostrum ve sütleriyle antikorları yavrulara uzun bir süre aktardıkları bildirilmektedir.